Hepiniz tekrardan selamlar dostlarım. Yepyeni bir video, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Barry'nin hapishanesinden kaçacağız arkadaşlar. Barry gördüğünüz gibi bu eleman. Kendisi polis memuru ve bizi kovalayacak. Hapishaneden kaçmamamızı sağlamaya çalışacak. Ama biz kaçacağız tabii ki de hapishaneden. Şimdi zorluk seviyesi seçtiriyor bize. Zor oynayabilmem için önce kolayı bitirmem lazım. Eğer ki güzel like'lar gelirse zor modu ve love modu oynarım. Love modda yerler full full love oluyor arkadaşlar. Konuşamadım. İstiyorsanız kolay mod diyelim ve başlayalım. Şimdi burada da şikibidi tuvalet var gördüğünüz gibi. <laughs> Barry'nin kafası çıkıyor. Barry şu eleman arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle etrafta dolaşıyor. Eğer ki bizi görürse bizi koşturuyor ve yanımıza doğru geliyor. Çok uzatmadan çıkamadım lan, en kolay yere geçemedim. Uzatmadan hapishaneden kaçmaya başlayalım istiyorsanız. Şimdi hemen buradan geç diyor bize. Geçelim. Hiç düşmeyiz umarım. Şimdi buralardan hiç düşmeden diyelim diyecektim. Çok kolay bir yerde düştüm. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu almamızı istiyor bizden, sanırım bunu açtıracak. Aynen. Şimdi gidelim bakalım. <gasps> Arkadaşlar Barry orada. Osuruklu Barry bakın. Bunu herkes osuruklu Barry diyor. Şimdi o bizi görecek. Bizi görmeden şu butona basıp kaçmamız lazım sanırım. Gelme. O lan merdivene de çıkıyor. Ama çok yavaş çıkıyor. Osura osura geliyor arkadaşlar Barry. Barry ben kaçtım. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Geldi yakala hadi Barry. Şimdi yine bir tünele girdik. Bakalım burası nereye çıkıyor. Tuvalete çıktık. Nereden çıkacağız? Ha, buraya tıkla açmamızı istiyor. Burası bir şey değil. Ha, buradan çıkacağız sanırım. Oo. Buraya keşke <laughs> açmaz olaydım. Küreği almamızı istiyor. Çünkü zaten burada kum varmış. Şöyle çok hızlı bir şekilde tıklıyorum. Heh. Oo arkadaşlar yeraltı gibi bir yere geldik. Şimdi hemen buralardan bir geçelim. Umarım şu ana kadar daha bir kere düştük. O da zaten en kolay yerde düştük neredeyse. Şuraları hemen hızlı bir şekilde geçelim. Burası kopuyormuş bak. Kırığı gördüm. Son anda anladım kırılacağını. 8. bölüme gelmişiz bile. Bölüme bakayım derken öldüm bu arada. Orada boşluk olduğunu fark etmedim. Şuralardan şöyle atlayalım. Buradan ne yapmamız lazım? Oo, top geliyor. Ama değmedim. Nasıl öldüm ya?
Şimdi o top kaç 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 kaç. O top gelecek ve bizim şu aralara girmemiz lazım sanırım. Çok hızlı geliyorsa direkt şuna gireceğim. Şu an korktum çünkü çok hızlı geliyor, koş. Tamam, koş koş koş. Şuna koşalım hemen. Hemen ona girelim. Tamam, bunu da geçtik sanırım. Buradan gideceğiz artık. Aynen, burada bir merdiven var. Hemen merdivenden yukarı doğru çıkalım bakalım ne olacak. Lan Barry yine burada. Oo! Hem de kafasına taktığı şeye bakın. Koş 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 koş. Bunu açmam lazım. O lan Barry'ye yakalandık ya. Tekrar mı açmam lazım onu? Barry yakaladı onu, bir daha mı açmam lazım? Barry dur bakayım ya. Aa hayır, açılmış zaten ama dur Barry'ye. Aa tam arkamda geliyor. Şuradan gideceğim sanırım. Aynen, koş koş koş. Hadi bay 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 Barry, yine yakalayamadın. Bir de takmış kendini, ne deniyor, zırh gibi bir şeyler takmış. Ay, şuradan oyunun sesini iki tık daha açalım arkadaşlar istiyorsanız. Geliyor mu Barry? Yoksa aşağıda mı takılıyor? Ha, aşağıdan sesleri geliyor. Geliyor zannettim. Yeniden doğuş. Ne oluyor anlamadım. Ha, yukarı doğru çıkıyoruz. Ha, o şeyi buraya getirtiyor. Şu bindiğimizi buraya getirtiyor. Arkadaşlar şöyle güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Bir önceki, yani uzun zamandır video atmıyorum. Artık elimden geldikçe sizlere video atmaya çalışıyorum. Bir önceki video gayet güzel izlenmiş ama hiç like atılmamış. Yani 5 like bence izlenmesine göre birazcık az arkadaşlar. Yanlış yere gittim bu arada. Lütfen izleyip beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Tabi abone de olursanız çok mutlu olurum. Ben niye öldüm? Koşmadı. Aa, oradaki otomattan içeceğim sanırım. Aynen. Hop, şöyle içelim bakalım. Artık çok hızlıyız. Speedrun oyununa benziyor bu. Aa, oyunu ne oynardık be. Çok güzel bir oyundu. Gerçekten Roblox'un en eski oyunlarından biri. Şimdi. O düşüyordum ama düşmedim. İnşallah bunun altımıza kadar falan git kırılmıyordur, yok olmuyordur. Bak yine aynısı oldu ama yine düşmedim. Son anda kurtuldum. Oo, nasıl geğiriyoruz, şuna bak. Şimdi kaçıncı bölümdeyiz? 12. bölümdeyiz. Hemen hızlı bir şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Saklanma odası. Merdiven, bir merdiven bul diyor bize. Burayı açabilecek miyim? Ha, burayı açamıyorum. O zaman şuradan gireceğim. Ziyaretçi telefon merkezi.
Yeniden doğuş. Ne yeniden doğuş? Ha, merdiven. Tamam, merdiveni alamadım. Şimdi aldım. Lan kaldım. Heh, geçtim. <laughs> Sanırım şuraya getireceğim. Ne kadar güzel taşıyor ya. Kafama bak, sağa sol. Ha, buraya koymamızı istiyor. Dur, biraz kötü bir yere koydum. Tamam da nasıl çıkacağım ki oradan? Ha, şuradan merdiven var. Ah, çıktım. Şimdi aha. Aa bak, bizi ittiriyor, düşmememiz lazım. Zıplaya zıplaya geçersek gayet kolay oluyor. O yüzden biz öyle <laughs> geçelim. Burada bir merdiven var. Full merdiven çıkıyoruz vallahi. Üst katlara doğru çıktıkça çıkıyoruz. Şimdi bu boruların üzerinden atlayacağız. İnşallah aşağı düşmeyiz. Aşağı düşersek <gasps> aşağıda çok sivri dikenler var. Nereye? Ha, buraya. Vanaları kapat. Ha, şuraya, şu vanaları kapatacağız sanırım. Ha, daha birden fazla var. Şu aşağıdakiler de var. İki tane daha bulmam lazım sanırım. Şunu bir kapatalım. Sonra dönelim. Altta mı? Nerede? Ha, burada olması lazım sanırım. Allah Allah. Burası bizim demin geçtiğimiz yer. Değil mi? Lan niye öldüm ben? Burası bizim demin geçtiğimiz yer. Onun da mı bir bana? Ha, şurada. Şuradan geçeceğim. Tamam. Şimdi gördüm. Biz demin şu aşağıdan geldik arkadaşlar. Ben vanalar aşağıda zannettim. Aşağıya doğru ilerledim ama yanlış gidiyormuşum. Vanalar burada değilmiş. Şimdi hemen çıkalım tekrardan. Vanaları kapattık. Şimdi artık oradan geçebilir. Şimdi gördüğünüz gibi vanaları kapatınca oradaki hava gibi bir şey artık gelmemeye başladı bunlardan. O yüzden rahat rahat gidebiliyoruz. Şimdi hemen şuradan çıkalım. Oy. Şuraya geçeceğiz sanırım. Zıpla. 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 Hadi. Bu da speedrun gibi bir şey ama anlamadım. Ama bu da zevkliymiş baya. Şuradan böyle zıplaya zıplaya gidiyoruz. Ama bizi arkadan gelen pervane ittiriyor gördüğünüz gibi. Bu sefer içecek içmedik. Demin içecek içerek koşmuştuk. Şimdi Buraya mı girmem lazım? Aynen buraya girmem lazımmış. Ben <laughs> daha da yukarı çıkacaktım ama burada baktım delik var. Lan şimdi de Şef Barry var. Bu Barry niye kılıktan kılığa giriyor? Şimdi gidelim bakalım ne yapacağız ama. Yemek odası. Şef Gary. Ne, öldürmem mi lazım? Aa, roket gibi bir şey var. Aa! Kafama domates attı herhalde. Bilmiyorum ne attı. Koş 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 koş. Yemek zoka. Yemek atıyor arkadaşlar. Koş koş koş. Aa, kafam. La kızı öldürdü. Kızı yakaladı arkadaşlar. Git lan, atma, domates atıyor. Al sana arkadaşlar, kaça kaça atıyorum. Elma atıyorum. Muz attım. Ananas attım. Domates. O da bana bir şeyler atıyor. Oh, hamburger attım ve kafasını yardım. Patladı, uçtum ya. Bu elimizde kaldı, bu gitmeyecek sanırım. Biz kaçalım. Al kız, muz ye. Al elma ye, bir şeyler ye. Şimdi gidelim. İnşallah gitmez bu ya. <laughs> Atarız bir. Dememe de bitti, gitti hemen ya. Oo, kayıyoruz arkadaşlar. Kafa üstü kayıyorum. Oo, oh, takla ata ata gidiyoruz. Aa, ne kadar <laughs> güzel olmuş. Demin Barry patlayınca uçtuk. Burada da havada kaldık. Bayağı iyi. Şimdi kaç tane Barry gördük? Böyle normal polis memuru Barry'yi gördük. Muhafız Barry'yi gördük ve şef Barry'yi gördük. Bakalım başka biri görebilecek miyiz derken lazerlere değmemeye çalışacağız. Tabii ben değdim. <laughs> Şimdi hemen tekrardan yapalım ama bu sefer değmeyeceğim. Bu sefer geçeceğim. Hop şuradan çok iyi. Şunu da iki tane kaldı. Şunları da geçersek çok güzel olur. Bunu da geçtim. Bu da tamam. Hop. Dur şurada çok iyi. Bence artık bitirmeye yaklaştık. 22.deyiz. Şu anda server'ın birincisiyiz. Bize buradan karşıya geçmek için metal tahtaları kullan diyor. Sanırım bir şeyler bulacağız. Yani köprü yapacağız sanırım. Ve evet, gördüğünüz gibi. Buradan bize böyle koyamadım ben. Şuraya tıklayalım. Hepsi tekrardan da olsun. Şimdi şöyle yaparsam çok güzel. Bence hiç denemeye gerek yok. Şuradan şuraya geçmiyordur büyük ihtimalle. Şöyle bir bakarsam. Aynen yetişmiyor. O yüzden buraya koyacağız. Şimdi gidelim, zaten son bir tane kaldı. 3 tane koyduğuna göre üçünü de kullanacağımız anlamına geliyordur zaten. Bunu da aldık mı? Bunu da koyup geçelim. Hemen koş koş koş, pıtı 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 koşuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen bunu da koyalım. Tamam. O ne?
Kolları vur. Kolları vurmamızı istiyor. Ama bu geliyor. Oo! Git git git. Gelme git. Ama ateş edemiyorum amına. Heh. Bir tane kolu gitmek üzere. Bir tane kolu gitti arkadaşlar. Barry robot olmuş. Şimdi de daha doğrusu robota binen Barry olmuş. O öleceğim. Ölmeyeceğim. Tamam, sorun yok. Oh, kocaman bir portakal attım yine. Evet arkadaşlar, Barry'nin robotunu da patlattık. Hatta Barry de patladı. Evet. Barry ikidir patlıyor, yok oluyor. Robotlu Barry'yi de öldürdük. Vuruş yazıyor ama. Arabayı mı kullanmam lazım? Aha. Arkadaşlar sanırım bitirdik. Aa, W bas. Benim kullanmam lazım. Oo, kırdık orayı. Hapishaneden kaçtık arkadaşlar sonunda. Elimize de bu <laughs> meyve atarak kaldı ama. Aa, oyunun bitişi de şu yukarıda sanırım. Hemen oraya gidelim. Barry'nin hapishanesinden de kaçtık arkadaşlar bugün. İyiydi. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Tabii Barry de ikidir kılık değiştirdi. Bizi yakalamaya çalıştı ama yakalayamadı. Şimdi hemen oyunun son yerine doğru gidelim ve videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Ha, burada da parkur var ya. Oyunun sonuna gitmek için de parkur yapıyoruz. Hapishaneden kaçtık, hala parkur yapıyoruz. Şimdi buradan da çıktık. Aa, daha oyunun sonuna gelmedik mi? Daha burada helikopter var. Aa, bakın Easy rozetini kazandık arkadaşlar. Yani kolay modu bitirdik. Ya şimdi helikoptere bindik. Bakalım nereye gideceğiz? Aa evet. Bitti arkadaşlar. Oyunumuz bu kadardı. Hatta en son biz niye polis memuru olduk onu anlamadım gerçekten. Süper hız falan var burada gördüğünüz gibi. Her şeyin sonunda olduğu gibi. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Daha bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.